Konuşalım ve ihracatla ilgili. Ondan sonra rakamları konuşuruz.
Ha, büyüme gayet normal. Yani e, haft-, e, yılın ilk çeyreğinde yüzde on birlerin üzerinde büyüyen Türkiye'nin e, son çeyrekte hükümetin veyahut da ekonomi yönetiminin frene basmasıyla beraber yüzde sekiz buçuklara e, düşmesi gayet normal. Ama e, tabii ki e, iki bin on ikinin ilk çeyreğinde bu büyümede hayli bir gerileme söz konusu olabilir. Ancak yılın ikinci yarısında tekrar büyümenin artmasıyla beraber benim tahminim yüzde beş yüzde altı civarında e, iki bin on ikide bir büyüme elde ederiz diye düşünüyorum.
Tabii bu arada baz etkisi de var, onu da unutmayalım. Yani birinci çeyrekte yüzde on bir küsür büyümüş Türkiye.
Evet.
Bu birinci çeyreğin işi çok zor. Yani o rakamın üzerine çıkacaksın.
Evet.
Daha fazla büyüyeceksin. Onu da artı olarak kaydedeceksin. Böyle bir tarafı da var işin. Onu da unutmayalım.
Tabii.
İkinci çeyrekten itibaren, hatta ikinci yarıdan itibaren bir yükselme olabilir. O da ortalamaları etkileyecektir diyelim. Ve altını soralım size. Ne oluyor altında?
Evet, altında dün itibariyle pariteden ve petrol fiyatından çok fazla destek almadan yükseldiğini görüyoruz. O da stratejik gerginlikten dolayı, biliyorsunuz Rusya savaş uçağını Akdeniz'e e, gönderiyor. Bu yönde e, bir haber e, vardı.